Amma ba'd, 1032. Hadis-i şerif. Men uzille indehu mu'minun felem yansurhu. Men her kim ki uzille indehu, o kişinin yanında zelil düşürülüyor, küçük düşürülüyor. Kim? Mu'minun, bir mümin. Yani iki tane mümin var. Bu müminden birisinin yanında diğer mümin küçük düşürülüyor. Onlara alay ediliyor. Ve bu güçlü mümin felem yansurhu, ona yardım etmiyor. O zayıf mümine yardım etmiyor. Ve bu pozisyondadır. Ve huve yagduru ale en yansurahu. Kadirdir. O güçlü mümin o zayıf mümine yardım etmeye kudreti var. Bir daha söylüyorum. Men uzille indehu mu'minun. Her kim bir müminin yanında bir mümin küçük düşürmeye çalışılır ve felem yansuruhu, o men o kişiye yardım etmezse ve etmediği zaman da bu vaziyettedir. Ve huve yagdiru ala en yansurahu, kadirdir. Ala en yansurahu, o zelil mümini onu kudret, yardım etmeye kudreti var. Ezellehullah, Allahu Teala o yardım etmeyene onu zelil yapar. Ala ruusil eşhad, şahitler huzurunda, yevmel kıyame, kıyamet gününde. Yani o mahlukatın, o insanın, o Allah muhafaza o sıkıntılı günde Allah-u Teala onu yapar, zelil eder. Demek ki ne yapılması lazım? Dik durmak lazım. Özellikle kudreti olanlar daha da mesuldurlar. Kudreti olmayan da o da kudreti nispetinde ne yapması lazım? Müslüman kardeşinin zelil pozisyonda düşmesine müsaade etmemesi lazım. 1133. Hadis-i şerif. Men ezzene seb'a sinin, kim 7 sene müezzinlik yapar, ezan okur ise muhtesiben ve bunun mükafatını Allah'tan umarak, bekleyerek keteballahu lehu beraatun minen nar. Allahu Teala lehu, o ezan okuyana, o mene yazar. Ne yazar? Beraatun, bir beraat yazar, minen nar, ateşte. 1134. Hadis-i şerif. Men eznebe, her kim günah yapar bu pozisyonda, ve yedhak, yani gülerek, sevinçli bir şekilde, dehalen nar, cehenneme gider, ve yebki, ağlayarak. Yani sanki hem günah hem gülmek, ikisi ne oluyor? İkisi Büyük isyana sebep oluyor. Allah-u Teala onu hem cehenneme hem de ağlatarak, o da Allah-u Teala ona o şekilde ceza verir. Allah muhafaza. 1135. Hadis-i şerif. Men arade en ya'leme ma lehu indallah. Men her kim ki arade istiyor, en ya'leme bilecek, ma lehu indallah, Allah katında onun kıymeti ne kadardır? Allah-u Teala onun için neler saklamış? Allah-u Teala ona ne gibi güzellikler verecek? Felyanzur baksın ma lillahi indehu. Yani Allah Teala ona ne vermiş? Yani sana namaz vermiş mi? Sana güzel ahlak vermiş mi? Sen yani bu iyilikleri yapıyor musun da Allah'ın yanında iyilik bekliyorsun? Eğer Allah katında en ya'leme lehu indallah, Allah'ın yanında ne pozisyonda olduğunu bilmek istiyorsan felyenzur mâ lillahi indehu, Allah için onun yanında, senin yanında neler var ona bak. 1136. Hadis-i şerif. Men arade emran, her kim bir iş ister, bir şey yapmak ister. Feşavara fihi imra'an muslimen, Müslüman bir kişiye istişare eder. Yani falan kardeşim, ben arade emran, böyle bir durum düşünüyorum, böyle bir iş düşünüyorum. Yani bu herhangi bir şey olur. Geniş anlamda. Tayin istiyorum, evimi değiştirmek istiyorum, arabamı değiştirmek istiyorum. Feşavara fihi imra'an muslim, Müslüman bir kişiye danışır, onun görüşünü istişare yapar. Veffakallahu li erşedi umurihi, Allah-u Teala onu o işin en erşedine, en doğrusuna, en güzeline ulaştırır, muvaffak kılar. 1137. Hadis-i şerif. Men arda valideyh, kim annesini babasını razı ederse fakat ardallah, muhakkak ki Allahu Teala'yı razı etmiş olur. Ve men askata valideyh, kim anne babasını kızdırırsa fakat askatallah, muhakkak ki Allah Teala'yı kızdırmış olur. 1138. Hadis-i şerif. Men izdade ilmen, her kim ilmi artar. Ama ve lem yezded fid dünya zuhden, dünyada ise onun zühdü artmaz. Yani zühd, takva sahibi. Normalde bunlar birbiriyle orantılı olması lazım. İlmi arttıkça zühdü de artması lazım. O zaman lem yezded minallahi illa bu'den, bu adam Allah katında, Allah'ın yanında sadece uzaklaşmıştır. Yani ilim okudukça onuna artan zühd olmazsa onda artan ne olur? Bu'd olur, uzaklaşma olur. Allah muhafaza.
1139. Hadis-i şerif. Men ezbahal vudu, her kim ezbaha el vudu abdesti ezbaha güzel bir şekilde alırsa, yani güzel bir şekilde maksat farzlarıyla, sünnetleriyle, adaplarıyla, fil berdi şedid, hem de soğuk havada, şedid şiddetli, el bard soğuk, kâne lehu o mele olur, o kişiye olur, kâne lehu o kişiye olur, minel ecri ecirden kiflani iki sevap. Yani bir abdest alma sevabı zaten vardır. Bir de o şiddetli olmasına rağmen o adapları, sünnetlerinden vazgeçmemesi, o da ayrı bir sevap olur. 1140. Hadis-i şerif. Men istecedde kamisan felebisehu, her kim yeni bir kamis, bir gömlek, bir elbise alır, felebise onu giyer. Fekale hine belaga terkutehu, o omurcuk kemiğine ulaştığı zaman, yani artık üstüne onu giydiği zaman bu dua yapar. Elhamdülillahillezi kesani, beni giydiren Allah'a hamdolsun. Ma evari bi avreti, yani o avretimi bihi o elbiseyle ne yapıyorum? Gizliyorum, örtünüyorum. Ve tecemmelu bihi, o elbiseyle tecemmül güzelleşiyorum. O elbiseyle fi hayati hayatımda. Sümme amede ile sovbillezi ahlaka fetesaddaka bihi, sonra o eski elbisesini ona yönelir ve onu ne yapar? Sadaka verirse kâne fî zimmetillah, o adam Allah'ın zimmetinde olur. Ve fî civarillah, Allah'ın civarında, komşusu yakın yani. Ve fî kenefillah, Allah'ın muhafazasında olur. Hayyen ve meyyiten, hay olsun, ölü olsun, her halükarda Allah Teala'nın himayesinde olur. Demek ki burada birkaç özellik beraber var. Birincisi yeni giymiş olduğu elbiseye hamd ediyor ve ikincisi de o elbiseyi, eski elbisesini ne yapıyor? Onu Allah yolunda sadaka veriyor. 1141. Hadis-i şerif. Men istata'a minkum en yestura ahahul mu'min bi tarafi sevbihi. Men her kim istata'a gücü yeterse minkum sizden en yestura örtecek ahahul mu'min mümin kardeşini bi tarafi sevbihi elbisesinin bir tarafıyla felyef'al bunu yapsın. Yani bunu ölü defnedilecek belki onun için söylemiş olabilir. Ölü defnedilecek, kefeni tam değil. Elbisesinin bir kısmını ona kefen olma amacıyla her kim bunu yapabiliyorsa felyef'al yapsın. Öyle Yokluk olmuş yani. Kefenlenemeyecek kadar veya eski elbisesini yeniyi giydiği için eski elbisesini alıyor veya sadaka veriyor yani. Şimdi elhamdülillah bir tarafta bolluk var ama bir tarafta da kimse kimsenin elbisesini eski hem de eski elbisesini giymez oldu. Bu da Allah Teala'nın vermiş olduğu büyük nimetlere işaret ediyor yani eski nazara göre. Mevlam sorgu sualini de kolay etsin inşallah. Cezakumullah hayran kesir.